Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Engin Dutar, Taşımacılık Yönetimi bir dersini beraber işleyeceğiz. Dersimizin içerisine uluslararası eşya taşımacılığına genel bakışla başlayalım. Dersin kitabının konuları şeyde var zaten, sisteme yüklenmiş durumda. Ders için biz UTİKAD'ın kendi basmış olduğu Uluslararası Taşımacılık Yönetimi kitabını kullanıyoruz. Doçent Doktor Metin Çancı ve Profesör Doktor Murat Erdal'ın kitabı arkadaşlar. Bu kitaptan faydalanacağız. Uluslararası eşya taşımacılığında öncelikli olarak eşya nedir? Eşya kısaca insan eliyle yapılan çeşitli amaçlarda kullanılan ve taşınabilen cansız varlıklara eşya diyebiliriz arkadaşlar. Taşımacılık kavramı ise taşımacılık insan ve eşyaların bir yerden diğer yere hareketi olarak ifade edilmektedir. Taşımacılık üretim, depolama, tüketim arasındaki bağlantıyı sağlayan arkadaşlar bir geçiş. Taşımacılık e, kavramı insanoğlunun neredeyse var olmasından beri arkadaşlar ortada olan bir kavram. Ee, insanoğlu başından beri hep belli malzemeleri bir yerden bir yere götürme, onları hareket ettirme isteğinde olmuştur. E, çünkü bazı yerlerde olan nesneleri başka yerde bulamayabiliyoruz. Bu da bizi malların bir yerden bir yere taşınmasına, götürülmesine tarih boyunca itmiştir. Taşımacılığın gelişimine bakacak olursak, uygarlıkların gelişimiyle birlikte taşımacılık sistemlerinin gelişimi arasında yakın bir ilişki bulunmaktadır. Tarihin ilk dönemler, dönemlerine itibaren karayol güzergahında bulunan en önemli ticaret yolları olan Anadolu'dan İran'a kadar uzanan Kral Yolu, Roma İmparatorluğu'nun Akdeniz havzasındaki Roma yol ağları, Avrupa ile Asya'yı birbirine bağlayan İpek Yolu bunlara örnek verilebilir arkadaşlar. <clears throat> E, malların bir yerden bir yere taşınması arkadaşlar, e, zengin olan yerdeki, malca zengin olan yerdeki pa, e, malın paraca zengin olan yere aktarılması ile gerçekleşiyor. Tabi temel gereksinimlerin karşılanması için de yine taşımacılık gerekli. Taşımacılığın gelişiminde nereden nereye geldiğimize bakacak olursak, e, burada yine bir eski İstanbul e, görüntüsü, at arabası, üstünde insanlar varken arkadaşlar günümüzde Çok büyük nakliye gemileri kullanılıyor. Bu nakliye gemileri vasıtasıyla da arkadaşlar mallar bir yerden bir yere, hatta araçlar dahil taşınabiliyor. Roro gemileri buna en büyük örnek arkadaşlar. Tırlar direkt içine giriyor. E, tırlar vardıkları limanda yine kendi araçlarıyla birlikte e, şeye akışa devam ediyorlar. Yani deniz yolu ve karayolu taşımacılığını birebir entegre etmiş yöntemler arkadaşlar. Yine tren yolları taşımacılıkta çok önemli bir yöntem. Ee, bir tren e, ile arkadaşlar çok fazla katarda çok fazla mal bir yerden bir yere aktarılabiliyor. Aynı zamanda deniz ve kara taşımacılığının, e, araçla taşımanın, trenle taşımanın yanında günümüzde hava yoluyla da malların, yani eşyaların bir yerden bir yere taşınması çok sık bir şekilde yapılan bir taşımacılık yöntemi. Tabii e, bununla birlikte taşımacılığın geldiği yönlere bakacak olursak e, şu az önceki fotoğrafa bir geri dönelim. Bundan öncesi de var arkadaşlar. Bundan öncesinde at arabaları da yok. At arabaları da sonradan keşfedilen e, bir kavram. Bunun yerine, çünkü at arabası için yola ihtiyacınız var. Yolun da olmadığı zamanlarda atlar üzerinde ya da katırlar üzerinde malların taşınması ki e, yolların olmadığı yerlerde hala katırlarla e, taşımacılık gerçekleştiriliyor. Taşımanın amacına gelecek olursak, eşya, insan veya bilginin hareketlilik talebini karşılanmasıdır arkadaşlar. Hareketlilik başlangıç noktasından bir hedefe yönelik mekansal akışı ifade etmektedir. Hareketlilik yerel, bölgesel, küresel boyutlarda taşımacılık sistemlerini geliştirmiştir ve bu da taşımacılığı toplumların sürekli bir uğraşı haline getirmiştir. Taşımacılıkta hareketliliğe gelecek olursak, taşımacılıkta hareketlilik talebi türetilmiş bir taleptir. Hareketlilik talebini oluşturan etmenlerin başında ekonomik faaliyetler gelmektedir. Bu faaliyetler aynı zamanda arz ve talepte olduğu gibi ekonomik değerlerin belir- belirleyicilerinden biri olmaktadır. Üretici, tüketici ve tüketim harcamaları hareketlilikle ilişkilidir. Yani ekonomi e, olmadığı sürece arkadaşlar hareketlilik olmaz. Siz mallarınızı bir yerden bir yere götürüp de orada satamayacaksanız oraya götürmenizin bir anlamı yok. Ee, bir yerde arkadaşlar bir ekonomik e, durum ve buna karşı bir E, arz, talep olması lazım ki siz arzı karşılayabilirsiniz. E, veya <clears throat> e, sahil yeri bir noktaya e, iç bölgelerden veya başka yine sahil yeri başka bir yerden balık taşımak bazen çok şey olmayabilir. E, mantıklı olmayabilir. Aynı yerde bulunan bir malzemeyi siz daha ucuza götürmediğiniz sürece e, oraya götürmenin bir anlamı yok. Taşımacılıkta erişilebilirliğe gelecek olursak, tanım olarak eşyanın farklı taşıma araçları ile çıkış yerinden teslim noktasına kadar nakledilebilme kabiliyettir. Erişilebilirlik bu yönüyle ulaştırma altyapılarının yapılanması ve bu altyapıların kapasiteleriyle doğrudan ilgilidir. Örneğin tren yolu taşımacılığı Türkiye'de her yere ulaşmıyor. E, tren yolu taşımacılığının ulaşmadığı yerler var. Böyle, bu yüzden de biz bir malı bir yerden bir yere trenle götürürüz diyemeyebiliyoruz arkadaşlar. Farklı e, ulaşım araçlarını da işin içine katmamız gerekebiliyor. Taşımacılık talebini etkileyen unsurlara gelecek olursak, üretimin artması, sosyal ve kültürel faaliyetler, zaman, taşımacılık maliyetleri, erişilebilirlik, konum, teknolojik ilerlemeler ve ticaretin serbestleşmesi. Bunlar taşımacılıktaki talebi etkileyen ciddi unsurlar. Ee, dünya üzerinde üretimin artması, e, sosyal ve kültürel faaliyetlerin gelişmesi, zamanın önemli olması, taşımacılık maliyetlerinin düşmesi, erişilebilirliğin artması, e, konumlar, teknolojik ilerlemeler ve ticaretin serbestleşmesi taşımacılık talebini etkileyen unsurlar olarak karşımıza çıkıyor. Taşıma terminallerine gelecek olursak, eşya taşımacılığında terminaller yüklerin birleştirildiği veya dağıtıldığı merkezler olarak tanımlanır. Terminaller çevresinde depolama ve dağıtım gibi lojistik ile ilgili faaliyetlerin kümelenmesini teşvik eder. Terminaller deniz terminali, hava terminali, demiryolu terminali gibi farklı taşıma modlarında olabilirler arkadaşlar. Burada bir deniz terminalimiz var. Gördüğünüz gibi sağlı sollu iki tarafa birden çok fazla mal aktarım imkanını sunan bir nokta. Ee, gördüğünüz gemi arkadaşlar ileride göreceğimiz e, gemi tiplerinden bir tanesi. Gayet büyük tonajlı bir gemi. Ee, günümüzde deniz üzerinde böyle büyük tonajlı gemiler arkadaşlar rahat rahat dolaşabiliyorlardı. Ee, pandemi sürecine kadar. Birim zamanda çok fazla yük taşıyabildikleri için de taşıma maliyetleri bunlar da çok ciddi miktarda düşük.
Yük akışlarına gelecek olursak, ulaşım ağları ve üzerinde bulunan e, yük akışlarına bir sonraki dersimizde devam edelim arkadaşlar. Yük akışları ise ulaşım ağları ve üzerinde bulunan düğümlerle birlikte yer ve zaman ilişkisinin de temelini oluşturan fiziki mal ve akışları ifade eder. Yük akışları genel olarak ham madde tedariği ve ürünün ilişkilenmesinden sonra tüketiciye dağıtımını işleyen bir süreçtir. Tedarik ve dağıtımla alakalı ilgili akışlar dünyanın e, akışlar dışında ürün iadeleri, şehirlerde atıkların toplanması ve bertarafı geleneksel yük akışları dışında tersine lojistik süreçlerdir. Taşımacılığın ekonomik etkisi, taşımacılığın çevresel etkileri, taşımacılığın sosyal ve kültürel etkileri arkadaşlar önemli. Ee, taşımacılığın ekonomik etkisine gelecek olursak, bir yerden bir yere malların taşınması, malların üretildiği yerdeki üreticinin e, malından para kazanmasına, aradaki e, taşıma işlerini gerçekleştiren ve taşıma işlerinde yardımcı olan kurumların ve kişilerin ekonomik olarak da fayda sağlamasına ve taşımacılığın yapıldığı yerdeki e, taşımayı yapan kişiye arkadaşlar ekonomik e, durumuna katkıda bulunuyor. Ayrıca taşındığı yerde arkadaşlar olmayan mallar oralara gidebildiği için e, taşı, taşımanın yapıldığı yerdeki sosyal ve kültürel olaylarında arkadaşlar e, taşımanın başlangıç noktasındaki sosyal ve kültürel olayların taşımacılığın e, son noktasındaki e, sosyal ve kültürel olaylara da tabii ki etkisi oluyor. Ayrıca taşımacılığın çevresel etkileri de var. Taşımacılık arkadaşlar e, dünya üzerinde ciddi bir miktarda e, karbon salınımının yapılmasına e, sebep oluyor. Ayrıca taşımacılığın yapılması için e, çevresel faktörlerin değiştirilmesi bazen gerekebiliyor. E, buna köprüler yapmak, e, dağları delmek, onun dışında e, köprüler yap, dağları deldikten, delmenin dışında arkadaşlar e, ağaçların kesilmesi gibi çevresel e, faktörler de var. Tabi bu da doğayı etkiliyor. Bunun da tabi çevresel etkileri muhakkak incelenmesi lazım. Bunlara da ilerleyen kısımlarda daha detaylı değiniriz.
Taşımacılık türlerine gelecek olursak, kargo taşımacılığı. Ürünlerin istenilen yere istenilen zamanda güvenle, hızlıca, sağlam bir şekilde ulaştırılmasına olanak sağlayan bir ulaştırma sistemi. <clears throat> Kargo yolunun tabii ki avantajları var. Süratli olması ve özellikle kısa mesafeli yapılacak taşımalarda alternatif taşıma sistemlerine oranla daha ucuz olması gibi avantajlara sahip bir taşıma metodu. Kapıdan kapıya teslim imkanı sağlıyor. Teslim süresi diğerlerine oranla daha kısa. Dezavantajları ise taşıyabileceğiniz yük sınırlı. Güvenilir olmasına rağmen kaza riski diğerlerine göre daha fazla arkadaşlar. Diğer taşıma yöntemlerinden daha fazla bir risk taşıyor. Karayolu taşımacılığında bizim kullandığımız sınır kapılarına gelecek olursak, Kapıkule Edirne sınır kapısı, Hamzabeyli Edirne sınır kapısı, Dereköy sınır kapısı Bulgaristan'a çıkıyor. Pazarkule, Uzunköprü, İpsala sınır kapıları Yunanistan'a çıkıyor. Sarp ve Türközü sınır kapıları Gürcistan'a, yine Aktaş sınır kapısı ile beraber. Dilucu sınır kapısı Azerbaycan'a çıkıyor. Gürbulak, Kapıköy, Esendere sınır kapıları İran'a çıkıyor. Yayladağı, Cilvegözü sınır kapıları Suriye'ye, Habur sınır kapısı ise Irak'a çıkıyor arkadaşlar. Komşularımıza bu şekilde sınır kapılarımız var. Yine deniz taşımacılığı. Deniz taşımacılığı uluslararası sularda tonlarca ürünün en ucuz taşınma yolu deniz taşımacılığı. Ayrıca hassas olan ürünlerin de kolay ve darbe almadan taşınması bu yöntemle mümkün. Gemilere malların yüklenmesiyle başlayıp ardından gidilecek ülkedeki limana bırakılmalarıyla süreç sonlanıyor. Denize kıyısı olan ülkeler tarafından oldukça revaçta olan bir yöntem. Deniz taşımacılığının tabii ki avantajları var. E, deniz taşımacılığına tek seferde çok sayıda malın taşınmasına olanak sağlar. Güvenlidir. Demiryoluna oranla üç buçuk, karayoluna oranla yedi kat daha ucuzdur. <clears throat> e, günümüzde arkadaşlar çok ciddi büyük gemiler yapılıyor. Ayrıca Roro gemileri de var. Burada Roro gemisinin resmini görüyoruz. Ee, yani bir tren, yani bir kamyon Arkadaşlar şu gördüğünüz bir tanesini alıyor. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi yedi, otuz diyelim. otuz çarpı üç katı olsun. doksan tanesini bir Roro gemisi alabiliyor. İken arkadaşlar uluslararası sularda taşımacılık yapan gemiler e, yani bin, iki bin daha fazla sayılarda bunların bir tanesi e, bunları yükleme imkanına sahipler. E, günümüzde bu sürekli artan bir arkadaşlar e, büyüklüğe sahipler. Konteynerlardan çok fazlasını bir anda taşıyabiliyorlar. Bu yüzden de birim zamanda çok fazla mal götürmek çok karlıya geliyor. Bunlar avantajları. Güvenli. Deniz, e, geminin batma riski arkadaşlar az, çok az. Gemiden malın denize düşme ihtimali neredeyse geminin batma ihtimaliyle aynı. Bunun dışında arkadaşlar denize başına gelebilecek bir şey söz konusu değil. E, korsanlık faaliyetleri günümüzde kalmadı. O yüzden de hani bunlar şeyler değil. Ee, çok büyük tehditler değil arkadaşlar. Dezavantajlarına gelecek olursak, bu taşımacılığın dezavantajı hava yoluna ve demir yoluna göre daha yavaş yapılıyor olması. E, denizde arkadaşlar yapabileceği o gemilerin bir hız sınırı var. Onun da ötesine geçemiyorlar. <clears throat> Bu e, çok hızlı gidebilen sürat tekneleri gibi öyle büyük bir hız yapma yetisine sahip değiller. Bu taşımacılığın dezavantajı e, demir ve hava yoluna göre daha yavaş olması dedik. Bunun dışında denize kıyısı olmayan ülkeler tarafından tercih edilmiyor ve edilemiyor olması. Yine bunun dezavantajı, her ülkenin yapabileceği bir şey değil. Demiryolu taşımacılığına gelecek olursak, büyük hacimli ve uzun mesafeli iki yüz kilometre ve ötesinde taşımalarda demiryolu ulaştırması en uygun sistemlerden bir tanesi. Kömür, demir gibi yeraltı kaynakları ile tarım ve orman ürünlerinin alıcı merkezlerine aktarımı demiryolu taşımacılığı ile yapılabilmektedir. Burada arkadaşlar demiryolu taşımacılığının avantajlarına gelecek olursak sabit bir fiyat garantisi var. Malın bir yerden bir yere gitmesinin fiyatı e, sabit bırakılıyor uzun süre.
Ağır tonajlı yük taşıma imkanına yine sahipler ve hava koşullarından ve elektrik pardon trafik kısıtlamalarından minimum etkileniyorlar. E, çünkü yağmur veya kar yağması, e, onun dışında trafiğin sıkışması gibi bir durum arkadaşlar tren yollarında geçerli değil. Yine e, ağır tonajlı yük taşıma kapasitesine sahip normal karayoluna göre. E, bu da bunun için çok büyük bir avantaj. Dezavantajlarına gelecek olursak, yüksek sayıda elle işleme gerekiyor. Yani e, ürünün trene yüklenmesi için e, fazla iş gücü gerekiyor. Demiryolu ağının ulaşamadığı noktalarda yüksek iç taşıma maliyetleri, ray döşeme ile ilgili eğim problemi, yüzde sekiz eğimi aşamıyorsunuz trenlerde. Hızlı taşıma için yaygın ve kaliteli demiryolu altyapısına sahip e, ihtiyaç duyuluyor. Bunlar da arkadaşlar e, demiryolunun avantajları, dezavantajları. yüzde sekiz eğimi aşamıyorsunuz, dezavantajları bunlar diye bahsettik. Havayolu taşımacılığına geldik arkadaşlar. Hemen şuradan bir düzeltmeye gitmem gerekiyor. İyiymişiz buradan. Havayolu taşımacılığı. Havayolu taşımacılığı genellikle hızlı ve zaman açısından avantajlı bir taşımacılık yöntemi. Özellikle havayolu taşımacılığı bu işi yapan kargo şirketlerinin de artmasıyla birlikte en güvenilir taşımacılık haline geldi. Havayolu taşımacılığında arkadaşlar yine avantaj ve dezavantajları var. Havayolu taşımacılığında ürünleri daha hızlı müşteriye ulaştırabiliyorsunuz. Ürünleri zarar görmeden güvenli bir şekilde teslim edip yerine ulaştırabiliyorsunuz. Bunlar avantajları. Tabi dezavantajları da var. Sabit giderlerde fazla maliyet, kargo uçaklarının sınırlı bir yük taşıma kapasitesine sahip olması, e, uçağı çok büyütme e, durumunuz olursa bu sefer uçağın yakıt giderini de arttırıyor. Yani çok fazla da bir e, boyutu büyütmek aerodinamikle de alakalı e, çok şey getirmiyor, artı getirmiyor.
Ee, bir diğer yöntem arkadaşlar boru hattı taşımacılığı. Boru hattı taşımacılığında petrol, doğalgaz, gaz, benzin, motorin ve su gibi maddelerin naklinde kullanılan bir taşıma yöntemi. Ee, burada suyu yazmayı unutmuşuz ama enerji maddelerinin hemen da ekleyelim. Ve suyun naklinde kullanılan bir taşıma türü. Ee, boru hatları deniz altına inşa edilebilir. Ekonomik ve teknik yönden çok fazla dikkat gerektiriyor. Çoğunlukla petrol denizlerde tanker gemileriyle taşınıyor arkadaşlar. Ee, petrol denizlerde tankerlerle taşınıyor ama karada tankerle taşıma imkanımız yok. Ee, iç bölgelere aktarım gerekebiliyor. Aktarım gerektiğinde de en güzel yöntem boru hattı taşımacılığı. Avantajlarına gelecek olursak, büyük miktarda petrol ve doğalgazı başka bir bölgeye nakletmede en ekonomik yöntem. Demir yollarıyla mukayese edildiğinde gönderilen miktar başına daha az masraf ve daha yüksek kapasiteli nakliyedir. <clears throat> Çok yüksek miktarda ürün taşıma imkanı verir. Boru hatları uzun mesafeler içme ve sulama suyu taşımak için de kullanılır arkadaşlar. Dezavantajlarına gelecek olursak sadece belli ürünler taşınabiliyor. Sıvı olması gerekiyor yani ürünün. En basitinden sıvı ve akışkan. Boru hattı olmayan yerlerde ürünlerin nakil edilememesi yine bu sistemin dezavantajları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle boru hatlarıyla petrol, doğalgaz, su her şeyin taşınması mümkün. Ee, ama bunu da tabii e, bir yerden bir yere döşemek en başta ilk baş maliyet olarak çok yüksek bir maliyet getiriyor. Taşımacılık konusunda en önemli konuların başında maliyetler geliyor. seksenli yıllara kadar firmalar üretim, dağıtım, lojistik, taşımacılık gibi işlemlerin bütününü kendileri yaparken son zamanlarda uzmanlaşmış lojistik hizmet sağlayıcıları firmalara devretmeleri maliyetleri büyük oranda düşürüyor. Son yıllarda uluslararası taşımacılıkta rekabetin yanında önemli bir başka kavram da sürdürülebilirlik. Yasa dışı göçmenler, uyuşturucu kaçakçılığı, korsanlık ve standart altında araçların kullanımı ise uluslararası taşımacılığın en önemli sorun kaynaklarının başında gelmekte arkadaşlar.
Uluslararası taşımacılıkta zorunlu olan belgeler neler? Deniz konşimentosu, hava konşimentosu, demiryolu hamule senedi, karayolu taşıma belgesi. Yani konşimento, deniz konşimentosu, hava konşimentosu, demiryolu hamule senedi, karayolu taşıma belgesi. Ee, bunların hepsi aslında işin en özüne bakacak olursak bir malın bir yerden bir başka yere gidebilmesine imkan sağlayan e, malın içeriğinin, cinsinin ne olduğunu belirten arkadaşlar ve taşımacılıkta neyin taşındığının kayıtların tutulmasını sağlayan belgeler. Hepsi konşimento, e, hamule senedi ya da taşıma belgesi olsa da hepsinin aslında yaptığı işlem bu. Bunların detaylarını tabii ki daha ileriki konularda göreceğiz ve işleyeceğiz. E, ünite ile ilgili sorularımız var yine. Soruya gelecek olursak, şu an sorularımız şöyle bulunuyor. Bunlara arkadaşlar bakarak siz e, yine doğru cevapları bulabilirsiniz. E, çalışma sorularımız da bu şekilde. Kend, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakınız. İyi çalışmalar.